Herkese merhaba arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi 1000 TL'lik bir büyük market alışverişi. Bir evde olması gereken ne varsa A'dan Z'ye neredeyse aldık.
Çünkü boş bir evdi ya.
Aynen öyle. Zaten vloglarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. BİM'den aldık. A101'den yaptık. Ondan sonra bir de buranın Niktaş diye bir marketi var.
Bir de buradaki Niktaş diye bir...
Oradan yaptık. Soğuklardan bir başlayalım. Bir paket baget tavuk aldık. 2 paket tavuk göğsü aldık. 2 paket kanat aldık şu şekilde. Mantı aldık. Bir tane daha çıkacaktır. Çünkü bir tane daha aldık. 2 tane mantı.
Bakayım beğenecek misin onu? Çünkü o çok güzeldi. Ben beğendim o mantıyı. Yunus Marketler var ya, oradan almıştım. Ama BİM'e de gelmiş. Bence beğenirsin bunu.
Bu peynir reyonunda değildi bu arada. Bir peynir reyonunda bu şekilde mantı var. Bu dondurucu kısmındaydı.
Sivas mantı yazandı.
Şöyle göstereyim. Deneme amaçlı 2 tane aldık. Bazen çocuklar için dedik öğlene falan yaparız nugget. Elime geldiği gibi mi göstereyim? Evet değil mi?
Öyle yap çünkü.
Aynen öyle yapayım. Bir tane pilavlık bulgur Saban markasının. BİM'in bu kuru bakliyatlarının iyi olduğunu çok diyenler olmuştu zaten sizlerden de. Kakao. Noodle aldık. 4 paket almışız. 2 yeşil, 2 tane de sarı. Üçgen yufka. Bir tane Mehmet Efendi kuru kahve. Mehmet Efendi miydi? Evet. Bir de Abdullah Efendi var. O BİM'in kendi markası mıydı sanki? Sallıyor muyum şu an?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Sallıyor da olabilirim.
Abdullah vermedi.
Bal aldık. Benim et sos. Yani benim vloglarımı izliyorsanız bunu çok sevdim biliyorsunuzdur. Orada görünce bir tane alalım dedi. Tuz birazcık dökülüyor. Bu mu patlak? Üzerine mi sızmış başka tuzdan bilmiyorum ama bir tane tuz aldık. Tereyağı, nane, pul biber, karabiber. Bir tane Berk'in demlik poşet çayı. Bunu babam almış. Şu soslardan aldık biliyorsunuz. Benim çocuklar seviyorlar pankekle yemeği. En favorileri bu çikolatalı ve karamelli olanıydı. Hindi füme. Şöyle Ekmecik markasının ev yapımı tadında eriştesi. Çorbasını da seviyoruz. Bu şekilde yemeği de seviyoruz. Salatası da güzel oluyor. Salatalık turşusu. Haşlanmış fasulye aldık. Babam plaki çok seviyor. O yüzden aldı. Haşlanmış nohut aldık. Hani burada çok da bir kalmayacağımız için bir daha nohut alıp ıslayıp falan hani uğraşmayalım dedik. Zaten alt üstü pilava kullanırız çorbaya diye. Kolay olsun diye aldık. Domates salçası. Ev salçası da var bu arada tabii ki. Peripella. Bilmiyorum, ben hiç yemedim bunu da.
Ben de yemedim.
Nutella kadar iyi midir bilmiyorum.
Küçük diye alındı.
Gerçi Nutella yiyor musun diyeyim. Ben kahvaltıda çikolata yiyen biri değilim. Benden ağır poşetlerin bazıları.
Bunu denedim mi bilmiyorum. Efsane pilavlık pirinç diyor. Yerli pilavlık pirinçmiş. Öyle yazıyor arkasında. 2,5 kilo. Birkaç da makarna çeşitimiz var. Boncuk makarna. Bir tane fiyonklu makarna. Zeytin almışlar. Onu ben seçmedim. Siz seçmişsiniz. Babam mı seçti?
Küçük alalım dedik. Hı.
O kadar çok almamız gereken vardı ki 2 araba aldık. Hemen bitirelim, evde de işlerimiz var diye. Hani Özlem'le biz bir şeyler aldık. Babam oradan onu aldı. O şekilde, o yüzden hepimiz bir şey koyduk arabaya yani. Yurdum markasının garnitürünü aldık. Bunu kesin biz makarna salatası yapacağız.
Makarna salatası
Kaşar aldık Binvezir'in. Ne aldık? <laughs> Çıtırkov aldık.
Ben de ilk defa deneyeceğim bunu.
Öyle mi? Çok güzel.
Hı.
Popeyes gibi, benim çok hoşuma gitti. Fırında da denedim. Hafif yağda kızartarak da denedim. Kesinlikle kızartılmışının tadı bana daha lezzetli geldi.
Kızartılmış ne lezzetli olmuyor ki.
Ay sorma. Hani evet, sağlık açısından düşünürsek tabii ki fırında daha iyi ama sonuçta hazır gıda, yani fırında da yapsan ne kadar sağlıklı.
Yani seviyoruz kızartmış sorma.
İşte yeniliyor mu? Yeniliyor maalesef. Toz şekeri almışız 2 kilo. Şansımız elektrikler de gitmiş arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda gelir. Bu arada dondurmalar, içecekler falan da dolaba koyduk da elektrik gitti. <laughs>
Olsun yine onun soğukluğu yeter.
Onlar evet, onun soğuğu yeter, erimez. Peçete aldık. Arpa şehriye. Protex'in büzgülü çöp torbası. Kokulu oluyor bunlar. Lavanta kokulu olanını almış. Özlem almıştır bunu. Kekik, bulaşık makinesi için parlatıcı, şöyle bulaşık teli, bulaşık süngeri. Bu el bezlerini ben çok seviyorum. Üçlü el bezi. Birini toz bezi yaparız. İkisi de mutfakta kullanılır diye düşündük de değişebilir tabii. Şöyle jilet aldık. Colgate'in bu diş macunu. Çocuklarınkini ben getirmiştim zaten, diş macununu da bize yoktu burada. Şampuan da varmış. Çamaşır suyu varmış. Bulaşık deterjanı da varmış. Onları almadık. Buzdolabı poşeti aldık. Orta boy. Köftelik bulgur. Kısır yaparız diyor babam. <laughs>
Seviyor ya.
Çok sever. Kendi de çok güzel yapar. Mantığımız çıktı. 2 tane aldık demiştim. Şöyle bir tava yoğurdu aldık. Bir de normal yoğurt da aldık. Nerede bu? Ha, şurada.
Araba.
Ayrandır, işte çorbadır vesaire dedik. Bunlar için kullanırız. Bunları da çocuklar sofraya, yemeğe seviyorlar tava yoğurdu. Ne yalan söyleyeyim, ben de tava yoğurdu <laughs> çok seviyorum.
Tabii çocukluğunda da tava yoğurduyla büyüdün ya.
Tabii ben hep, benim annem beni tava yoğurduyla büyüttü. Şöyle 3 kutu süt aldık. Binvezir'in bu peynirini aldık. Altı mavi olanın çok beğeniyorum. Şu etiketi değişmiş. Ben aldığımda böyle değildi.
Bir farklı gel, ondan baktım Ezine yazıyor mu diye.
Anladım zaten o yüzden baktığını.
He.
Allah! <laughs>
Bitmiyor.
Bitmiyordu. Bir tane sıvı yağ aldık. Kaç litreymiş? 2 litre. Şöyle Kaban markasından yeşil mercimeği, kırmızı mercimeği, ince uzun olan makarnasından aldık. Streç film aldık bir tane. Ve un aldık. Çilek reçeli aldık. Aslında ben Bim'inkini beğenmemiştim diye hatırlıyorum.
Niye oradan aldın?
Reçelini. Aklıma gelmedi. Susam. Bu Bim'den son poşet.
Ha, aynen.
Bir tane sıvı deterjan almış babam. Şöyle Rinso'nun. Bunun da dış rengi değişmiş galiba. Ha, aloe veralı bu. Ben bunu koyu yeşilini kullanmıştım da pek memnun kalmamıştım çünkü ondan. Yumuşatıcı da bunu seçtik. Parfüm serisi Bulut Ekstra diyor. Bu kapaklı olanını. Bir tane cif aldık. Babam bundan almış bulaşık makinesi tableti. Bir de Manolyalı Işıl'ın sıvı sabununu aldık. Evet, BİM'den aldıklarımız bu kadar. Şimdi A101'den aldıklarımıza geçelim. A101'den yağ çözücü aldık. Aslında Güldal'ınkini almak istiyorduk ama gelmiyor mu dedi, bitti mi dedi.
Depodan çıkmıyor mu dedi, bir şey dedi. Çok güzel, ben evde kullanıyorum.
Hı.
Biraz öksürtüyor, boğazda gıcık yapar gibi oluyor ama çok güzel.
Ama iyi iş görüyor diyorsun. Bu çiçeğiminkini aldık biz de. Toz almak için de ben sevdiğim için böyle bir şey aldım. Silikonlu hijyenin temizleyicisi. Saç kremi. Annem istedi İpek'inki olsun diye. Bu duş jelinden aldık. Dear Body. Bilmiyorum nasıl çıkar. Bulaşık makinesinin içine limonlu kokudan aldık. Kutu içinde Dalin şampuan aldık. Daha küçüğü de yoktu zaten ama götürürüm ben bunu eve. Bir şey olmaz.
<laughs> Annemle Minat'a geldi bir diyor sizi çocukken diyor normal şey katı sabunlar olur ya beyaz.
Hacı Şakir. Hı.
Onlarla yıkardık ki daha iyi uyuyun gözleriniz yanıyor.
Gözleri yakınca diyor. Evet. Ah ah neler çekmişiz diyormuşum. Onu da ver göstereyim. Bir yandan da içiyor. Bundan 2 tane aldık. Nasıl tadı?
Güzel.
Pınar'ın şöyle 2 tane latte diyor.
Güzel, ben beğendim.
Sütlü galiba değil mi?
Hı hı.
Ay altında yazıyormuş zaten ya. Bir tane tost ekmeği aldım. Babam bu salamlardan almış böyle 2 tane. Ay açık sandım bir anda. Sarımsaklı mayonez. Bir tane böyle bu biberiye turşusundan aldım. Aslında organik turşu da var da yine de dedim bunu seviyorum ben. Kıtır kıtır güzel oluyor. Bunu da böyle sofraya koymak için aldım. Diğer salatalık turşusunu da dedim hani salatalarda, kısırda vesaire kullanırız. Bunu da çocuklar makarnayla pilavla seviyorlar. O yüzden aldık.
Patlıcan salatası babam çok seviyor. Bir daha çıkıp manava girmeyelim dedi babam. Yorgun sonuçta, biz de iyi peki dedik. Orada bulduğumuz sebzelerden seçmeye çalıştık. Taze fasulye, şöyle kabak, salatalık. Yani birçok sebze meyveyi de almadık zaten. Çünkü halamın tarlaları var. Oradan ben veririm dedi. Onun tarlasında olmayanlardan biz aldık.
Arkada da var poşet.
<laughs> Bir de burası var. Bitmiyor.
Hey.
Şu an burayı görmek istemezsiniz. Abur cubur poşeti sanırım bu. Öyle olacak. Ruffles. Bisküvili pasta için pötibör bisküvi aldık. Bunu da Kutay seviyor. Adı Kutay krakeri koydu buna. Puding aldık. Damla çikolata. Yine biliyorsunuz pankeklerde ya da normal kekte falan benim çocuklar seviyor. Negro çayın yanına güzel olur. Batırır çaya yerim. <laughs> Bunu çok seviyorum ben. Crunch 3 tane mi aldım? Evet, 3 tane almıştım. Vanilin şöyle kabartma tozu 20'liymiş. Her ikisi 20'liymiş daha doğrusu. 2 tane puding almıştık. Birini göstermişim zaten. Kakaolu puding aldık. 2 adet. Yine çayın yanına süt kaymaklı kurabiye. Tadımın bu siyah çekirdeğinden aldık. Cumhuriyet sucuk. Özlem bunun metini çok yapıyordu. Merak ettik. Biz de alalım dedik. Torku'nun bu miniki çikolatası çocuklara arada veririm dedim. Bu da indirime giriyormuş. Kasa arkası ürünlerde var dediler değil mi bunları?
Aha.
Doğuş Karadeniz demlik poşet çay. Yine Doğuş'un tiryaki çayı. Kardeşim bu çayı daha çok seviyor onlar toz. İşte böyle demlik poşet seviyoruz. Böyle karışık aldık yani.
Ben de genelde toz.
Sen de mi toz seversin?
Hı hı.
Tomurcuk keşke alsaydık. Ben tomurcuğu da çok seviyorum çayın içine.
Ha, tozun içine güzel oluyor evet.
Salatalık aldık. Bu arada iki salatalık var. Hani bunu cacık için aldık. Bu arada halamın tarlasında salatalık var diye az aldık zaten. Bunu da kahvaltıda böyle küçük küçük ya da çocukların eline güzel oluyor diye aldık. Dondurulmuş elma dilim patates aldım. Karnabahar aldım. Biliyorsunuz benim kızım çok ama çok seviyor ve oğlumun çok sevdiği nedir? Cevizli helva. Çok seviyor. Evet, bitti.
Vallahi bitti.
Bitti. Dediğim gibi içecekler falan da dolapta zaten.
Aynen.
Klasik meyve suyu, kola vesaire dondurmalar var.
Dondurma falan.
Diktaş'tan aldıklarımız. Yumurta da var bak orada. Knorr'un bu üstünde fırın poşeti olup da altı soslu olanlar var ya, fesleğenli, kekikli, ondan almıştık işte. Şu çekirdeği aldık.
Ketçap falan almıştı.
Evet, ketçap aldık.
O poşet nerede gerçekten?
Toybox'ta onların olduğu yerdeydi.
Neyse artık. Yani başka <laughs> şeyler de almıştık yani, neyse artık. Bir de şöyle klozet fırçası yoktu. Orada görünce aklıma geldi, eve alalım dedik. Bunu da BİM'den aldık zaten, markasından da bilirsiniz. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bu kadar. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Rabbim sizlere daha fazlasını versin bende ne görüyorsanız. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.